Merhaba ve Kırgızistan'da e, filizlenen devasa bir projeyi, yani Ala-Too Kayak Merkezi'ni masaya yatıracağımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün elimizdeki temel kaynak İnşaat Tedarik Dergisi'nin Kasım-Aralık iki bin yirmi beş sayısında çıkan bir haber. Başlığı da Orta Asya'nın en büyük kayak merkezi Ala-Too Resort'un inşaatı. Amacımız burada bu gerçekten iddialı girişimin, yani sizin için ne ifade ettiğini, ölçeğini, o takvimini, potansiyel ekonomik etkilerini ve tabii arkasındaki vizyonu biraz deşmek.
Evet, daha en baştan projeyi farklı kılan bir şey var aslında. Devlet Başkanı Sadır Caparov'un projeyi kendisinin duyurması ve daha da önemlisi altyapının tamamının devlet tarafından finanse edileceğini açıklaması. Haberde de geçiyor zaten, tüm altyapı devlet tarafından karşılanacak diye. Yani bu projenin öyle sıradan bir ticari girişim olmadığını, bayağı ulusal bir strateji olarak görüldüğünü gösteriyor bize.
Kesinlikle. Yer olarak da Isıkgöl bölgesinde Aksu ilçesi içinde Jırgalan, Akbulak, Bozuçuk gibi zirveleri kapsayan bayağı geniş bir alandan söz ediyoruz. Cumhurbaşkanı Caparov'un dediğine göre de altyapı çalışmaları başlamış bile. Yani lafta kalan bir şey değil, sahada adımlar atılıyor. Peki bu devasa projenin zamanlaması nasıl? Boyutları ne olacak?
Zaman çizelgesi e, oldukça hırslı diyebiliriz, evet. Habere göre Jırgalan bölgesindeki ilk teleferiğin Temmuz iki bin yirmi altı gibi, yani çok yakın bir tarihte bitmesi hedefleniyor. Aynı yılın sonuna doğru da hani Kasım-Aralık gibi ilk kayak pistleri de hizmete girecekmiş. Bu gerçekten hızlı bir başlangıç sayılır.
Anladım. Yani bir an önce bir şeyleri faaliyete geçirme isteği var. Peki sonrası? Hepsi bir anda mı bitecek bu dev projenin?
Yok, hayır. Orada daha bilinçli bir etaplama stratejisi görüyoruz aslında. Jırgalan'dan sonra iki bin yirmi yedide Akbulak bölümü devreye girecek, iki bin yirmi sekizde ise Bozuç kesimi. İşte bu üç dağın pistleri birbirine tamamen bağlandığında o zaman tesis tam kapasite çalışır hale gelecek. Bu etaplama yaklaşımı aslında mantıklı. Hem bu kadar büyük bir yatırımı şey finansal olarak daha yönetilebilir kılıyor, hem de inşaat sürecindeki o devasa karmaşıklığı, riskleri bölerek azaltıyorlar sanki. Adım adım böyle kontrollü bir büyüme planı gibi duruyor.
Anladım. Mantıklı. Ve proje bittiğinde ortaya çıkacak olan şey gerçekten inanılmaz boyutlarda. Toplam pist uzunluğu tam iki yüz elli kilometre olacakmış. İnsan duyunca bir duruyor, iki yüz elli kilometre pist ne demek? Bu hani Alpler'deki ya da Kuzey Amerika'daki o en büyük, dünyaca ünlü merkezlerle yarışabilecek bir ölçek, değil mi?
Kesinlikle öyle.
iki yüz elli kilometre uluslararası kayak dünyasında çok çok ciddi bir rakam. Bu, projenin sadece bölgesel değil, doğrudan küresel bir oyuncu olmayı hedeflediğinin en net işareti bence. Ve işin ilginç tarafı, sadece kışla da sınırlı kalmıyorlar. Haberde çok net bir şekilde dört mevsimlik bir turizm alanı yaratma hedefinden bahsediliyor. Bu da projenin ekonomik olarak ayakta kalması için kritik bir nokta tabii.
Evet, o dört mevsim hedefi önemli. Yani sadece üç dört aylık bir kayak sezonuna bağımlı kalmak yerine yıl boyunca yaşayan bir yer planlanıyor. Peki bunu nasıl yapacaklar?
Bunun bir yolu yine haberde belirtilen e, şey, özel kar tutma sistemleri. Bu teknolojiyle kayak sezonunu normalden çok daha uzun bir süreye, yani yılda yedi aya kadar uzatmayı hedefliyorlarmış. Bu hem kış turizmi gelirini arttırır hem de diğer mevsimlerdeki aktivitelerle birleşince yıl boyu süren bir çekim merkezi yaratma potansiyelini güçlendiriyor. Yani hem teknoloji hem strateji bir arada, sürdürülebilir bir model kurma çabası var gibi.
Projenin bütününe baktığımızda farklı zevklere hitap eden üç ana bölgeye ayrıldığını görüyoruz. Sanki her bölgenin kendine özgü bir kimliği var. Biraz daha açabilir miyiz bu bölgeleri?
Tabii tabii, bu üç bölge adeta farklı karakterlere sahip böyle mini destinasyonlar gibi tasarlanmış. Birincisi Jırgalan. Burası yüz yirmi kilometre pist ile projenin kalbi ve en büyük kısmı. Konaklama tarafında da bayağı çeşitlilik var. Lüks arayanlara üç ila beş yıldızlı oteller, daha sakinlik isteyenlere kır evleri, doğayla iç içe olmayı sevenler için glamping alanları, hatta yerel kültürü yaşamak isteyenler için bir etno kasaba bile düşünülmüş. İş dünyası da unutulmamış, spa ve konferans salonları da var. Yani belli ki çok geniş bir kitle hedefleniyor burada.
İlginçmiş. Peki diğerleri Akbulak ve Bozuçuk nasıl?
Akbulak, seksen kilometre pist ile ikinci büyük bölge. Burada konaklama biraz daha hani erişilebilir gibi. üç dört yıldızlı oteller ve pansiyonlar öne çıkıyor. Ama burayı asıl farklı kılan biraz daha macera ve aktivite odaklı olması sanki. Özellikle bir serbest sürüş, yani freeride merkezi planı dikkat çekici. Hani o işaretlenmemiş doğal arazide kayanlar için bunun yanında kültürel bir alan, stadyum, restoranlar ve bir de zipline hattı varmış adrenalin sevenlere. Bozuçuk ise elli kilometre pist ile en kompakt bölüm. Ama burası da lüks ve konfordan taviz vermiyor anlaşılan. üç beş yıldızlı oteller, bir sağlık merkezi, wellness odaklı yani, çocuklar için alanlar, binicilik kulübü, alışveriş için butikler, yine spa ve restoranlar. Sanki daha butik, daha odaklanmış bir deneyim sunacak gibi.
Bu çeşitlilik gerçekten etkileyici. Yani lüks arayan da gelecek, sırt çantasıyla macera arayan da, ailesiyle gelen de.
Hatta iş toplantısı için gelen bile kendine bir yer bulabilecek gibi duruyor.
Aynen öyle. Bu çeşitliliğin arkasında çok bilinçli bir strateji yatıyor aslında. Farklı bütçelere, farklı ilgi alanlarına sahip çok geniş bir turist yelpazesini çekmeyi hedefliyorlar. Bu hem tesisin genel çekiciliğini arttırıyor, hem de hani tek bir turist profiline ya da tek bir pazarın iniş çıkışlarına bağımlı kalmayarak ekonomik riskleri de dağıtıyorlar. Her bölgenin ayrı bir kimliği olması ziyaretçilere tekrar gelmek için de bir neden sunabilir belki. Farklı zamanlarda farklı deneyimler yaşama imkanı yani.
Peki bu kadar otel, restoran, tesis, bunların inşası nasıl finanse edilecek? Altyapıyı devlet yapıyor dedik ama bu üst yapılar özel sektörle mi olacak?
Evet, model tam olarak bu şekilde kurgulanmış. Haberde okuduğumuza göre otel, restoran gibi o ticari tesislerin yapılacağı arsalar yakında ihaleyle özel yatırımcılara satılacakmış. Buradan elde edilecek gelir de projenin sonraki etapları, yani Akbulak ve Bozuçuk'un altyapısı ve diğer finansman ihtiyaçları için kullanılacak. Yani devlet bir nevi zemini hazırlıyor, özel sektörün de bu zemine hızla inşaat yapmasını bekliyor. Kendine özgü bir kamu özel işbirliği modeli diyebiliriz.
Ama galiba yatırımcılar için işler pek de kolay olmayacak. Haberde oldukça katı kurallardan bahsediliyor, değil mi?
Kesinlikle. Orada çok net ve sıkı yükümlülükler tanımlanmış. İhaleyi kazanan yatırımcılar aldıkları arsa üzerine o planlanan tesisi iki yıl gibi, yani gerçekten çok kısa bir süre içinde inşa edip faaliyete geçirmek zorundalar. Devlet bürokrasiyi hızlandırma, izinleri kolaylaştırma sözü veriyor ama Cumhurbaşkanı Caparov'un şu sözleri durumu özetliyor aslında. İnşaatı geciktirmek veya yeniden satmak amacıyla arazi satın alınmasına izin vermeyeceğiz. Bu, arazi spekülasyonunu engellemek ve projenin takvimine sadık kalmak için çok kararlı bir duruş.
İki yıl. Gerçekten çok iddialı bir süre bu. Bu durum acaba sadece çok büyük finansal gücü olan, çok hızlı hareket edebilen uluslararası dev yatırımcıları mı çeker? Yoksa bu katı kurallar bazı potansiyel, belki daha küçük ölçekli ama projeye değer katabilecek yatırımcıları ürkütüp kaçırabilir mi? Bu bir risk taşıyor mu sizce?
Bu kesinlikle üzerinde durulması gereken bir nokta ve projenin kritik başarı faktörlerinden biri olacak bence. Bu kadar katı şartlar ve hızlı teslimat zorunluluğu bir yandan evet projeye gerçekten bağlı, finansal ve operasyonel gücü yüksek yatırımcıları çekme potansiyeli taşıyor. Diğer yandan dediğiniz gibi daha temkinli veya belki daha yerel, daha küçük ölçekli yatırımcıları caydırabilir. Buradaki denge çok hassas.
Devletin amacı belli ki hızlı sonuç almak ve spekülasyonu engellemek. Ama doğru kalitede ve uzun vadeli vizyona sahip yatırımcıları bulmak bu şartlar altında ne kadar mümkün olacak, onu zaman gösterecek. Yatırımcıların sadece inşaatı bitirmesi yetmez tabii. Sonrasında bu tesisleri uluslararası standartlarda işletebilmeleri de projenin genel başarısı için hayati önem taşıyor.
Anlıyorum. Gelelim ekonomik beklentilere. Projenin kendisi kadar beklentiler de devasa görünüyor. Cumhurbaşkanı Japarov'un açıklamaları bayağı iddialı.
Evet, rakamlar gerçekten baş döndürücü. Tesis tam kapasiteye ulaştığında yılda iki milyondan fazla turist ağırlamaktan bahsediliyor. Bu, Kırgızistan gibi bir ülke için muazzam bir hedef. Hatta Japarov, bu merkezin ülkenin ekonomisinde önemli bir yeri olan Kumtor altın madeni ile birlikte ekonominin ana direklerinden biri olacağını ifade etmiş. Bu sadece bir turizm projesi değil, resmen ülkenin ekonomik yapısını dönüştürme hedefi taşıdığını gösteriyor.
Yılda iki milyon turist hedefi kulağa inanılmaz geliyor. Hele Kırgızistan ölçeğinde düşününce. Peki daha somut, hani başlangıç için öngörüler var mı?
Var var. Projenin sadece ilk etabı tamamlandığında bile, yani Jırgalan bölgesi faaliyete geçtiğinde yıllık sekiz yüz elli bin turist kapasitesine ulaşılması hedefleniyormuş ve doğrudan yaklaşık beş bin kişilik yeni istihdam yaratılması öngörünüyor. Bu ilk adım bile Kırgızistan ekonomisi için ciddi bir hareketlilik demek aslında.
Kesinlikle. Bu proje Kırgızistan ekonomisi için potansiyel bir oyun değiştirici olabilir. Şu anda büyük ölçüde madencilik gibi doğal kaynaklara dayalı olan ekonomiyi çeşitlendirme ve hizmet sektörünü, özellikle de turizmi ana ekonomik motorlardan biri haline getirme potansiyeli taşıyor.
Bu tek bir sektöre olan o bağımlılığı azaltmak açısından çok stratejik bir hamle. Özellikle o beş bin kişilik istihdam hedefi sadece ulusal düzeyde değil, Isıkgöl gibi bölgesel kalkınma açısından da çok kritik. Bu tür mega projeler genellikle çevrelerindeki yerel ekonomilere de can suyu olur, yeni iş kolları açılır, tedarik zincirleri oluşur, yan hizmetler gelişir. Tabii ki bu hedeflerin gerçekleşmesi projenin planlandığı gibi ilerlemesine, o beklenen turist akışının sağlanmasına ve sürdürülebilir bir şekilde yönetilmesine bağlı.
Elbette bu kadar büyük bir tesisi işletebilmek için sadece pistler ve oteller yeterli olmaz. Destekleyici altyapı da hayati önemde. Makale bu konuda neler söylüyor?
Evet, makale o konuya da değiniyor ve altyapının ne kadar kapsamlı planlandığını gösteriyor aslında. Mesela dört bin araç kapasiteli devasa bir park alanı planlanmış, farklı aktivite ve konaklama bölgeleri arasında sorunsuz ulaşım için yeni yollar yapılacak, kesintisiz ve yeterli enerji için güç kaynak sistemleri, trafo merkezleri kurulacak ve tabii ki çevre standartlarına uygun modern su temini ve atık su arıtma sistemleri de projenin önemli bir parçası.
Hatta haberde ilk etap için teleferiklerin, trafo merkezlerinin ve su giriş yapılarının, yer etütlerinin ve hazırlık çalışmalarının ya tamamlandığı ya da tamamlanmak üzere olduğu belirtiliyor. Yani altyapı çalışmaları lafta kalmıyor, somut adımlar atılmış. iki bin yirmi altı sonuna kadar sadece ilk etapta toplam dört kilometre uzunluğunda iki yeni teleferiğin inşa edilmesi gibi çok net hedefler de var.
Altyapı olmadan böyle bir projenin ayakta kalması mümkün değil zaten. Peki çevre konusu, bu kadar büyük bir inşaat faaliyeti doğal dengeyi nasıl etkileyecek?
Bu günümüzde bu tür projelerdeki en hassas konulardan biri haline geldi ve makalede Cumhurbaşkanı Japarov'un bu konuya özellikle vurgu yaptığı belirtiliyor. Projenin uluslararası çevre standartlarına uygun olarak ve doğal çevre üzerinde minimum etkiyle gerçekleştirileceği taahhüt ediliyormuş. Bu önemli bir beyan tabii, çünkü günümüzün bilinçli turist artık sadece tesisin kalitesine bakmıyor, onun çevreye ne kadar duyarlı olduğuna da çok dikkat ediyor. Sürdürülebilirlik, projenin uzun vadeli başarısı ve uluslararası itibarı için olmazsa olmaz bir unsur haline geldi artık. Bu vurgu projenin modern beklentilere yanıt verme niyetini gösteriyor.
Ama minimum etki ifadesi biraz yoruma açık olabilir sanki. iki yüz elli kilometrelik pist ağı, devasa oteller, yollar, bu kadar büyük bir projenin gerçekten minimum etkiyle yapılması ne kadar mümkün olabilir ki?
İşte bu, projenin en büyük meydan okumalarından biri olacak kesinlikle. Kağıt üzerindeki taahhütlerin sahada nasıl uygulanacağı, hangi somut önlemlerin alınacağı, bağımsız denetim mekanizmalarının işleyip işlemeyeceği gibi konular kritik önem taşıyor. Minimum etki hedefini gerçekleştirmek sadece iyi teknoloji ve mühendislik değil, aynı zamanda çok sıkı bir çevresel yönetim planı ve şeffaflık gerektirir. Bu konunun projenin ilerleyen aşamalarında çok yakından takip edilmesi gerekecek bir konu olduğu kesin.
Projenin en tepeden bizzat Cumhurbaşkanı tarafından bu kadar sahiplenilmesi ve denetlenmesi de dikkat çekici bir unsur. Stratejik önemi her fırsatta vurgulanıyor.
Evet, bu çok net görülüyor. Japarov'un kendi ifadeleriyle proje, ekonomi ve turizmin gelişimi için hayati önem taşıyor, yatırım çekmeye, istihdam oluşturmaya ve Kırgızistan'ın küresel turizm pazarındaki imajını iyileştirmeye hizmet edecekmiş. Bu ifadeler, projenin sadece bir ticari yatırım olmadığını, aynı zamanda bir ulusal prestij ve kalkınma projesi olarak görüldüğünü çok açık bir şekilde ortaya koyuyor. En üst düzeyde siyasi irade ve destek var arkasında.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Sanki Kırgızistan bu projeyle dünyaya biz de buradayız ve turizmde iddialıyız mesajını veriyor gibi, değil mi?
Tam olarak bu. Bu, Kırgızistan'ı sadece Orta Asya'da değil, küresel turizm haritasında iddialı bir oyuncu olarak konumlandırma vizyonu. Hani Kumtor gibi doğal kaynaklara bağımlı ekonomiden katma değeri daha yüksek olabilecek hizmet sektörüne, özellikle de yıl boyu turizme doğru stratejik bir eksen kaydırma çabası olarak okunabilir bu.
Bu, eğer başarılı olursa ülkenin hem ekonomik yapısını hem de uluslararası algısını uzun vadede kökten değiştirme potansiyeli taşıyan yüksek riskli ama potansiyel getirisi de bir o kadar yüksek cesur bir adım.
O halde bugünkü incelememizi şöyle bir toparlarsak, Kırgızistan'da yükselen Ala-Too Resort projesi, Orta Asya'nın en büyüğü olma iddiasıyla geliyor ve iki yüz elli kilometrelik devasa bir pist ağı vaat ediyor. iki bin yirmi altıda başlayıp iki bin yirmi sekize kadar uzanan, etaplı ama son derece hızlı bir inşaat takvimi hedefleniyor. Finansman modeli ilginç, devletin güçlü altyapı desteği var, özel sektörün dinamizmi bekleniyor ama yatırımcılara çok katı teslimat süreleri gibi şartlar koşuluyor. Ekonomik beklentiler muazzam, yılda milyonlarca turist, binlerce kişilik istihdam ve ülke ekonomisinin temel direklerinden biri olma hedefi var. Sadece kışa değil, dört mevsime yayılan bir turizm anlayışı ve çevreye duyarlılık taahhüdü de projenin altı çizilen diğer önemli unsurları.
Şunu da eklemek gerek belki, bu kadar büyük ölçekli, bu kadar iddialı bir projenin planlandığı zaman çizelgesinde, öngörülen bütçeyle ve özellikle de o çevresel sürdürülebilirlik ilkelerine tam bağlı kalarak hayata geçirilmesinin önünde ciddi zorluklar olduğu aşikar. Finansmanın sürekliliği, bürokratik engeller, inşaatın kendisi, uluslararası standartlara uyum, kalifiye iş gücü ihtiyacı gibi pek çok potansiyel engel ve risk faktörü var masada ama tüm bu zorluklara rağmen eğer proje başarıyla tamamlanır ve hedeflerine ulaşırsa bu gerçekten Kırgızistan'ın turizm sektörü ve dolayısıyla genel ekonomisi için bir dönüm noktası, bir çağ atlama anlamına gelebilir. Bir ülkenin tabiri caizse sıfırdan dünya standartlarında devasa bir turizm destinasyonu yaratma çabasının tam olarak ne anlama geldiğini ve uzun vadeli etkilerini hep birlikte göreceğiz zamanla.
Son olarak size üzerinde biraz kafa yormanız için bir soru bırakalım o zaman. Elimizdeki kaynak daha çok projenin fiziksel yapısı, finansmanı ve ekonomik hedefleri üzerine odaklanmıştı. Evet, ancak bu devasa projeyi düşününce ister istemez başka boyutlar da akla geliyor. Mesela yılda milyonlarca uluslararası turisti ağırlaması hedeflenen bu mega tesis, bulunduğu Isık Göl bölgesinin o özgün yerel kültürüyle, gelenekleriyle, hassas doğal dokusuyla nasıl bir ilişki kuracak? Bu dev yatırım ve beraberinde getireceği küresel ilgi, Kırgızistan'ın kendi kimliğini koruyarak uluslararası sahnede kendini nasıl yeniden tanımlamasına veya belki de hani dönüştürmesine yol açacak? Bu soruların yanıtları projenin sadece ekonomik değil, kültürel ve sosyal başarısı için de en az teknik detaylar kadar önemli olabilir diye düşünüyorum. Bu keşifte bize katıldığınız için teşekkürler.